Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Bloomberg'de çıkan habere göre borsada yerlinin hisseleri elde tutma süresi 18 güne indi. Türkiye Sermaye Piyasası 2020 raporu borsada yurt içi yerleşik yatırımcıların hisseleri elde tutma süresindeki gerilemenin devam ettiğini gösterdi. 2012'de yerli yatırımcının hisseleri elde tutma süresi 40 gün iken 2020'de bu süre 18 güne indi. Benzer eğilim yabancı yatırımcılarda da izlenmiş. Hatta rapora göre 2019 yılında pay senetlerini ortalama elde tutma süresi yabancı yatırımcılarda 7 günlük bir artış göstermişse de pandeminin etkili olduğu 2020 yılında yatırım ortaklıkları hariç tüm şirketleri içeren BIST tüm endeksinde yabancı yatırımların ortalama elde tutma süresi 66 gün gerileyerek 74 güne inmiştir. BIST 100 için ise yabancı yatırımcının elde tutma süresi 2020'de 55 güne geriledi. 2012'de bu süre 343 günmüş arkadaşlar. Demek ki borsadan yani şöyle söyleyeyim, kar alıp çıkma eğiliminde veyahut da atıyorum zarardan da çıkma olabilir. Ama dediğim gibi eğilimler azalmış ve elde tutma süreleri de azalmış. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.